Boş verdim nasihatçileri, unutturamazlar seni. Hem alalade bir şey misin sen? Ölüm gibi aklımdasın hep. Girdabına kapılmış dönüyor mevsimlerim. Bıraktım, boğacaksa boğsun. Ama elbet doğacak o güneş. Tomurcuklarda gizli baharlar biriktirdim. Papatyalardan bir tacın, gül işlemeli elbiselerin, kır çiçekleriyle bezeli yolların var. Yaradan izin verirse zamana, elbet geçer şu zemheri diyorum. Kışlar benim desem yalan. Baksana, ellerim titriyor. Gel de tut. Gözüme toz kaçtı desem o da yalan. Baksana, içim dolmuş. Avuçlarınla şu yaşı kurut. Zaman akıyor. Aktıkça da korkuyorum. Fırtınalar dinsin artık. Üfle de dağılsın şu kara bulut. Huzur bulayım teninde. Yaslayayım başımı, dizinde uyut. Penceredeki kumrular kıskansınlar bizi. Erisin mumlar, yayılsın sükut. Baharlarımda saklı umut. Baharlarımda saklı. Baharlarımda.